Cariye hadisini misal olarak alayım. Şimdi siz diyorsunuz ki eyne, hani eyne Allah diyor orada bir soru soruyor. Allah nerede sorusu soruyor.
Tamam.
Dilciler diyor ki eyne bir şeyin mekanını sormak için sorulur. Yani normal dilde vaz edilmiş olduğu şey budur. Anlam budur. Şimdi bakın hocam. Sonra diyorsunuz ki tabii bu hadis diyorsunuz bu rivayetiyle zayıftır. Müslim'deki bir hadise zayıf diyorsunuz.
Değil.
Ben bir bitireyim hocam. Müslim'deki bir hadise zayıf diyorsunuz. Bu rivayeti zayıftır diyorsun. Yani bu hadis değil. Hadisin bu lafzı, hadisin bu rivayeti
Muzdarip.
zayıf demiyor musunuz?
Muzdarip olması ayrı bir şey. Bakın demediğim şeyleri bazen isnat ediyor gibi oluyor, olmuyor.
Tamam.
Muzdarip metnen muzdariptir.
Zayıf demiyorsunuz o zaman.
Cariyede fissema deyince atikha fe inneha mu'mine. Bunu itak edebilirsin, azat edebilirsin. Zira bu mümindir demiş Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Şimdi bu rivayet öncelikli olarak seneden problemli bir rivayettir. Zira senedi metninde de izdıraplar var. Senedinde de problemler var. Zayıf bir rivayettir. Var, zayıf bir rivayettir.
Zayıf demiyorsunuz o zaman.
Metnen
Var, zayıf bir rivayettir.